Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz bundan birkaç gün önce Mini Royale'den bahsetmiştim sizlere. Beta sürümü geçti. Şu an normal sürüme geçtiği belirtiliyor. Tabii ki bununla ilgili Miniroyale ile ilgili arkadaşlar daha detaylı bilgiyi şuradaki Discord'dan öğrenebilirsiniz. Hem orada Türkçe sayfaları da var. Genel global grupları da var. Aklınıza takılan sorular falan olursa tabii ki orayla iletişim haline geçmeniz gerekiyor. Bundan önceki hesaplar, ilk beta sürümündeki hesaplar silinmişti. Şimdi tekrardan üyeliğimizi açtık ve sıfırdan başladık. Burada kısaca oyunu tekrardan anlatacağım sizlere. Her gün buraya giriş yaptığınızda günlük buradaki ödülleri alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela birinci gün katıldığım için leopar desenli işte paraşüt mesela kazandım. İkincisinde ORBS token kazandım. Bu MR2 idi. Sonradan ORBS'ye geçti. ORBS şu an herhangi bir değeri falan yok. Ama Solana ağında gerçekleştireceklerini belirtiyorlar arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Tiger mesela 3. günde paraşütü, işte 4. günde, 5. günde bunlara her gün girerseniz bunları topluyorsunuz. Her gün giriş yaptığınızda bu ödülleri topluyorsunuz. Bu bir. İkincisi arkadaşlar leveliniz önemli. Level 20 olduğunuzda bir klan oluşturabiliyorsunuz. Level 3'ten sonra da istediğiniz herhangi bir klana katılabiliyorsunuz. Ben level 20 olduğumda da burada hani Biricoinmidedi adına bir tane klan oluşturacağım. Dileyen tabii ki oraya katılabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Account kısmına geldiğimizde üyelik işlemimizi gerçekleştirdikten sonra burada kaç kişi öldürdüğünüzü, kaç kişi sizi öldürdü, kaç tane bayağı iyi kafadan vuruyormuşum <laughs> ayrı bir konu. Headshot'ınız olduğu falan, hani Counter, Half-Life falan, hani PUBG oynayanlar bunlar da zaten hani zorluk çekmez. Bu oyunun mantığı. Arkadaşlarınızda da buradaki arkadaşlarınızı ben mümkün mertebe gördükçe böyle şey yapıyorum. Takip ediyorum onları da. Hazır sizinle beraberken ben de diğer arkadaşları da şöyle takip edeyim. Tamam mı? Haberiniz olsun. Çoğumuz beğendi de oyunu da beğendi. Buradan kullanıcı adımı Biricoinmidedi diye yazarsanız beni takip edebilirsiniz. Ben de sizi takip ederim. Wallet kısmı eklendi. Wallet kısmı içinde istiyorsanız tabii ki cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Ama ben her videomda özellikle belirtiyorum. Arkadaşlar kendi ana kişisel soğuk cüzdanlarınızı ne airdroplara verin, ne cüzdan bağlamaya verin, ne de başka bir şey, hiçbir şey vermeyin.
Sadece istediğiniz kadar cüzdan oluşturabiliyorsunuz. Bu cüzdan, bir tane mesela cüzdan oluşturursunuz sadece airdroplar için. İşte bu tarz mesela oyunlara girmek için. Çünkü bu sistemlerin arkasındaki insanların art niyetli olup olmadığını bilemeyiz. Yani bunu her defasında söylüyorum. Yine söylüyorum. Bu piyasada güvenlikte, karda, zararda hep size ait arkadaşlar. Onun için benim mesela airdroplara kullanmış olduğum Solana cüzdanımı ben buna bağlıyorum. İçinde çok küçük bir fee ücreti vardır. Yani hani giren almaz bile yani öyle o derece. Onun için bu tür cüzdanları bu tip şeylerde kullanıyorum. Kişisel cüzdanlarınızı bu tip şeylere bağlamayın. Bağlanma kısmına tıklayınca da Phantom'u direkt yönlendiriyor. Phantom'un sadece arkadaşlar şöyle bir eklentisi var. Eklentisiyle tarayıcınıza ekleyebilirsiniz. Ben şu an Opera'da açtığım için bunun eklentisi şu an Opera'da yok. Ama işte Firefox'ta ya da işte Chrome'da eklentisi olduğu için buraya bağlayabiliyorum, yani sıkıntı yok. Onun da bilgisini vereyim. Cüzdanını bağladıktan sonra ilerleyen dönemlerde NFT işte alım, satım falan işlemlerini buradan gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Zaten cüzdanınızı bağladıktan sonra şurada da cüzdan adresiniz yazılı olacak arkadaşlar. Loadout kısmında oyuna başlarken 5 tane mesela burada bölüm var. Birinci bölümde işte şapkanız varsa şapkanızı, tercih ettiğiniz silahları hepsini buradan ayarlayabilirsiniz arena bölümü için. Battle Royale için de Battle Royale farklı bir mod arkadaşlar. O da hani PUBG gibi, bilmiyorum çok ben PUBG oynamadım ama olmaya da bilir. Paraşütle iniyorsunuz, 10 kişi birbirinizi öldürüyorsunuz, tamam mı? Battle Royale alanı da böyle bir alan. Burada da bütün şeylerinizi seçebiliyorsunuz mesela silahlarınızı falan filan, tamam mı? 5 kısımdan oluşuyor bu kısım, arena kısmı. Bu 5 seçenek oyuna başladığınızda hangi seçeneği istiyorsanız hazır olan silahlarınızı size veriyor. Silahınızı değiştirmek istiyorsanız buradan geliyorsunuz. Silahlarınızı bir sürü alternatif var. Aktif olanları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Shop kısmı yakın zamanda açılacak arkadaşlar. Burada da böyle görsel anlamda farklı karakterler alabiliriz ya da ne bileyim silah alabiliriz. Ya da kazanmış olduğumuz silahları bilmiyorum satabiliriz. Sadece bu daha shop açılmadı market kısmı. Event kısmı önemli. Burada sezonluk limitli spesiyel etkinlikler var ama şu an aktif olan günlük etkinlikler arkadaşlar. Burada da günlük etkinliklerde mesela diyor ki Battle Royale oyna diyor. Load Hills bölümünde 5 kere oyna diyor. 4 kere oynamışım mesela. 5. olduğumda şurada claim butonu aktif oluyor. Ve bu 10 tane yine bu tokenden kazanıyorum. Diğer görevler mesela 5 değişiyor bu günlük, onu da söyleyeyim. Mesela diyor ki 5 kere Industry'de oyun oyna diyor. Port bölümünde yine Battle Royale kısmında port haritası var. Burada oynarsan yine aynı şekilde işte Battle Royale'de 5 kere oyun oyna falan diyor. İlk 3'e mi gir diyor. Öyle bir şey diyor işte. Gibi burada görevler var. İşte TDM maçı yap mesela diyor. 15 kişi öldür diyor. Tamam mı? Bunların bütün görevleri tamamlarsanız bir de buradaki 50'lik ödülü de alabiliyorsunuz. Bunu da bilgisini vereyim. Bu da bu şekilde. Klan kısmı daha dediğim gibi 20 level olunca ben klan açacağım. Biricoinmidedi diye, biri join mi dedi diye bir klanımız olur. Kodunu da Telegram grubunda paylaşırım. Katılmak isteyenler de katılır. Game Modes kısmı arkadaşlar, bakın TDM dediği Team Deathmatch, yani takım halinde öldürüyorsunuz. Battle Royale dediğim gibi paraşütle aşağı iniyorsunuz. 10 kişi birbirinizi öldürüyorsunuz. İşte Capture the Flag kısmı da bayrak alırsanız puan kazanıyorsunuz. Belli bir saat saniye içerisinde en çok bayrak ya da en çok kişiyi öldürenler grubu kazanıyor. Bunların hepsinde de XP kazanıyorsunuz. Kazanmış olduğunuz XP'lerde de arkadaşlar sizin level seviyeniz artıyor. Burada modlarınızı seçiyorsunuz. Seçmiş olduğunuz modun üzerinde şöyle tik işareti olur. Onu da bilgisini vereyim. Benim bir cihazımda Kaspersky virüs programı var. O virüs programı aktifken burası mavi değil. Tamam mı? Buton çalışmıyor. Kısa süreliğine, birkaç saniyeliğine virüs programından çıkıp tekrardan aktif ettiğimde bu buton aktif oluyor. Eğer böyle bir problem yaşarsanız bunun sorunu bu şekilde çözebilirsiniz. Onun bilgisini vereyim. Daha tabii yeni bir proje, yeni bir oyun. Sevildi de, hem oyun olarak sevildi hem de bir token biriktirmek de güzel doğal olarak. Bunu da bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Şuradan server'ınızı değiştirebiliyorsunuz ama ben otomatik olarak server'ımı seçiyorum. Burada ses ayarınızı yapabiliyorsunuz. Settings kısmından grafiklerinizi eğer kasıyorsa buradan değiştirebiliyorsunuz. Klavye ayarlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Sesi buradan değiştirebiliyorsunuz, kısabiliyorsunuz gibi burada da settings kısmı var. Onun dışında Google Chrome'u mesela kullandığımda çok kasıyor. Firefox, Opera gibi browserları kullandığımda herhangi bir kasma olmuyor. Onu da belirteyim. Full screen kısmı var. Geniş ekranda oynayabiliyorsunuz. Lider kısmı da liderleri burada gözlemleyebiliyorsunuz. En iyi oynayan, en çok puan kazanan falan filan. Burada onları da gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela burada Battle Royale kısmını sadece aktif edersem sadece burada oynarım. Ama onun dışında 5 seçeneği de eğer yaparsam 5'inden herhangi bir tanesini de oynayabilirim. Günlük görevleri tamamlamak için mesela Battle Royale günlük görevleri var. Açarsın, sadece burada oyun oynarsın. Bunu bu şekilde aktif ederek bilginiz olsun. Şimdi şöyle Start Game diyelim.
Bakın şu an oyuncular bulunuyor mesela 10 kişi. Bakın burada haritalar port diyor mesela. Oradaki portta oynama demesi nedeni bu. Ya da Load Hills kısmında oynarsan işte sana token vereceğim demesinin nedeni bu. Bunu da bilgisini vereyim. Şimdi görmüş olduğunuz üzere 4 kişi mesela buldu. 4 bölü 10, 5 bölü 10 falan filan derken 10 bölü 10 olduğunda oyuna başlamış oluyoruz. Görmüş olduğunuz üzere şu an oyunumuza başlayacağız. Bu bölümde arkadaşlar paraşütle nereye inmek istediğinizi seçiyorsunuz. Bir de üzerine şuradan mesela işte helmet, kask falan takmak isterseniz onları da buradan ayarlıyorsunuz. Şu an şöyle bir iniş sağlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere herkes iniyor. İndiğinizde tek başınasınız. Öldüğünüz an bölüm biter. Birinci olabilmeniz için herkesin ölmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Hemen şuradan mesela iğne aldım. Bir patlayıcı geldiğinde bu size zarar veriyor. O iğne ile rahatlıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Şöyle silahımı mesela aldım. Tamam mı? Ha, mesela şurada bakın birisini yakaladım. Şunu hemen tık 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 vuralım. Öldü. Gördünüz mü? Beni de öldürdüler. 20 mesela orada puan kazandım. Bu benim tabii ki şeyime etki ediyor, XP'me. Çok az veriyor XP Battle Royale bölümünde. Bakın 26 mesela aldım. 8. 9. levele geçebilmem için 1500 toplamda XP toplamam lazım. Bakın oynamış olduğum bölümde Load Hills kısmı olarak gözüküyor. Tamam mı? Bu şekilde oyun oynanıyor. Ve oynamış olduğunuz oyunla da arkadaşlar şu kısımda account kısmında mesela 120 ORBS tokeni var. ORBS tokeni daha dediğim gibi Solana ağında olacağı kesin de artık ORBS mi olur, başka bir şey mi olur, tekrardan hesapları silerler mi? Bunun tabii ki garantisini vermiyorum. Çünkü hala test aşamasında olduğu belirtiliyor. Geçen işte bütün hesaplar silindiğinde test aşamasının tamamlandığı söylendi. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz ki cüzdan falan ekleme seçenekleri de çıktığına göre artık hani bence test aşamasından çıkmıştır diye düşünüyorum. Mesela şurada bir event daha kazandım. Bakın burada diyor ki işte Load Hills bölümünde 5 oyun oynarsan diyor 10 tane climb yap diyor. Görmüş olduğunuz üzere bunu da climb'ını bu şekilde yapıyorsunuz. Bütün buradaki görevleri tamamlarsanız şuradakini alıyorsunuz. Onun dışında da başka bir şey yok. Bu hani oyunun tabii ki bu mesela sezon 1, sezon 2 olduğunda belki tekrardan bütün güçler sıfırlanacak, bir şey olacak. Hani bununla ilgili herhangi bir açıklama yapılmıyor. Ara ara ben Discord'larına bakıyorum. Genel duyurularını okuyorum. Malum chatte çok fazla şey yapamıyorum ama genel duyurularında işte atıyorum sezon 2 olduğunda şöyle olacak, böyle olacak falan silinecek gibi bir söz, söylem herhangi bir belirti yok. Onu da bilgisini vereyim arkadaşlar. Şu an için güzel bir oyun. Oyun olarak oynamakta fayda var. Tabii ki görevleri de toplayıp o tokenleri de şu an için toplayalım. İlerleyen dönemlerde farklı noktalara gelebileceğini düşündüğüm projelerden bir tanesi. Malum oyun sektörleri dikkat çekiyor. Bu tarz oyunların da tercih edildiği bir dönemde özellikle tokeninin olması, Solana ağında olması güzel bir bize değer katabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.